Merhaba. Bugün mutfakta sadece birkaç malzeme ile üstelik fırın kullanmadan nefis bir tatlı hazırlayacağız. Ne kabartma tozu ne özel bir malzeme. Evde ne varsa onunla yapılan bu hafif ve pratik tatlıyı mutlaka denemelisiniz. Haydi başlayalım. Bir kaba yoğurt, şeker ve yumurta koyup iyice çırpalım. Sonra un ve vanilya ekleyip iyice pürüzsüz olana kadar çırpalım. Bir tavaya sıvı yağ koyup yayalım. Hazırladığımız harcı tavaya döküp düzleyelim ve üstünü kapatalım. Kısık ateşte kapağı kapalı şekilde altı yedi dakika pişirelim. Altı kızarınca dikkatlice ters çevirelim. iki üç dakika daha pişirelim. Ilıdıktan sonra üzerine meyve ve pudra şekeri serpip servis edelim. Siz isterseniz bal, reçel ya da istediğiniz meyve çeşitlerinden biriyle de süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu tatlı hem kolay hem de hafif. Denerseniz mutlaka yorumlara yazın. Siz nasıl süslediniz merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.